Çocuklara eğlenceli moral. Marmaris Belediyesi, çocuklar için İçmeler Atatürk Bilim ve Eğitim Parkı'nda bir eğlence düzenledi. Marmaris'e deprem bölgesinden gelen çocukların da aileleriyle birlikte katıldığı etkinlikte çocuklar gönüllerince eğlendi. Marmaris Belediyesi, Türkiye'nin içinden geçtiği bu zor süreçte çocuklar için özel bir etkinlik düzenledi. Marmaris Belediyesi İçmeler Atatürk Bilim ve Eğitim Parkı'nda düzenlenen etkinlikte Marmaris'e deprem bölgesinden gelen çocukların da aileleriyle birlikte katıldığı etkinlikte çocuklar gönüllerince eğlendi. Yüz boyama, palyaço, sihirbaz, animasyon gösterilerinin olduğu etkinlikte çocuklar bol bol dans etti, eğlencenin tadını çıkardı. Bilim Parkı'nda planör yapımını öğrenen çocuklar diğer etkinliklere de katıldı. Belediye Başkanı Mehmet Oktay da Bilim Parkı'nı ziyaret ederek çocuklarla ve aileleriyle bir araya geldi. Çocuklara iyi eğlenceler dileyen Oktay, "Sizler için elimizden geleni yapacağız," diye konuştu.
Tamam, ikinci seferde diğer arkadaş. Kim? Tamam.
Kolların öne. Bir selam ver. Kolların öne.
Sırada ne var? Akşamları süt içmek lazım. Süt içen var mı? Bu kadar.
Gülen yüzü. Yanağına yapayım.
Başkanım hoş geldiniz. Buyurun. Son kararın ne Ayşe?
İyi oyunlar bakalım size.
Sayın Kaplan, silahın çok güzel olmuş.
Yakışıklı, yakışıklı. Ayşe çiçek geliyor.